Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Fotosentezin son videosuyla karşınızdayız. Fotosentez hızını etkileyen faktörler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Sonunda da fotosentezde çıkmış 3-4 tane soru çözüp bu videoyu ve fotosentezi sona erdireceğiz arkadaşlar. Bir hücrenin fotosentez hızı birim zamanla tükettiği karbondioksit veya ürettiği oksijen miktarı ölçüdür. Aslına bakarsanız tükettiği karbondioksit ve ürettiği oksijen miktarı ne kadar bize doğru ölçü verir? Bu da tartışılır. Çünkü bir fotosentezde üretilen oksijenin tamamını dışarı vermediği için nasıl ölçeceksiniz bunu? Veya dışarıdan karbondioksit almadığı durumlar, kendi ürettiği karbondioksit yettiği durumlar veya tükettiği karbondioksit dışarıdan aldığı karbondioksite eşit değildir. Çünkü ürettiği karbondioksiti kendi kullanabilir. Bu gibi durumlardan dolayı aslına bakarsanız çok da olumlu sonuçlar vermeyeceğini söyleyebiliriz. Fotosentetik bir hücre gündüz hem oksijenli solunum hem fotosentez yapar. Yani bir bitki eğer yaprakları, yeşil yaprakları varsa, yani bahar ve yaz aylarındaysa, sonbaharın başlarındaysa gündüzse hem oksijenli solunum yapıyor hem fotosentez yapıyor. Ancak geceleri sadece oksijenli solunum yapar sevgili arkadaşlar. Ancak fotosentez hızı sadece birim zamanda atmosferden alınan karbondioksit veya atmosfere verilen oksijen miktarına göre belirlenemez. Çünkü fotosentez için sadece gerekli olan karbondioksit değildir veya sadece oksijen üretilmez. Başka şeyler de var. Fotosentez reaksiyonlarının hızı, klorofil miktarı, sıcaklık, ışığın şiddeti, ışığın dalga boyu, karbondioksit miktarı, pH, su miktarı veya su oranı, klorofil miktarı yazmış mıyız buraya? İşte stoma sayısı, stomanın yapraktaki konumu gibi faktörlere göre de belirlenebilir. Bu faktörlerden miktarı en az olan fotosentez hızını belirler. Buna da minimum kuralı deniyor arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Fotosentez hızını belirleyen faktörlerden en az olan kadar fotosentez hızı vardır. Dolayısıyla bitkinin büyüme hızı da fotosentez hızını etkileyen faktörlerden en az olan kadardır. Saygıdeğer arkadaşlar. Eskiden fotosentez hızını etkileyen faktörleri genetik faktörler ve çevresel faktörler diye ikiye ayırıyorduk. Şu anki 12. sınıf okul kitaplarında bir tanesi Fen Lisesi kitabı, bir tanesi Anadolu Lisesi kitabı. İkisinde de genetik faktörler ve çevresel faktörler diye ikiye ayırmamış arkadaşlar. Bu konuda sizi uyaralım. Evet, ışık şiddetiyle başlayalım. Işık şiddeti dediğimiz yani işte bu lümen meselesi var ya, bir ampulün lümeni ne kadar fazlaysa o kadar çok ışıldatır.
İşte ışık şiddeti arttıkça da arkadaşlar ne olur? Fotosentez hızı artar ama bir yere kadar. Niye? Bir yerden sonra diğer sınırlayıcı etkenler devreye girer. Yani minimum kuralı devreye girer arkadaşlar. Fotosentez ışık enerjisi olmadan gerçekleşmez. Işık şiddetinin artması fotosentez hızını bir yere kadar artırır. Fotosentezi etki eden diğer faktörlerin sınırlayıcı etkisi olduğundan dolayı ışık şiddetindeki artış fotosentez hızı bir yerden sonra değiştirmez, sabit şekilde ilerletir arkadaşlar. Işığın dalga boyu ile alakalı gerekli bilgileri vermiştik aslına bakarsanız Engelmann deneyinde. Şu an tekrarlamış olacağız. Işığın dalga boyu ışık renklerinde fotosentez hızıyla alakalıydı. Hatırlarsanız bitkiler ve fotosentez canlılar 380 ila 750 nanometre boyundaki görünür ışıkta fotosentez yapabiliyorlar. Mor ötesi ve kızıl ötesi ışıkta fotosentez yapılmıyor sevgili arkadaşlar. Fotosentez hızı en fazla morda, ondan sonra kırmızıdadır. Morda kırmızının neredeyse iki katı kadar daha fazla fotosentez yapılırken yeşilde ise en az fotosentez yapılır. Çünkü klorofil molekülü en çok mor ve kırmızı ışığı soğururken en az yeşil ışığı soğurur, en çok da yeşil ışığı yansıtır. Engelmann deneyi bundan önceki videoda anlatmıştık, unutmuyoruz. Karbondioksit yoğunluğuna geldik. Karbondioksit yoğunluğu ise sevgili arkadaşlar biliyorsunuz fotosentez için karbondioksit miktarı, karbondioksit yoğunluğu olmazsa olmaz. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda karbondioksit tutularak kim tarafından tutuluyordu? Ribuloz difosfat tarafından Rubisco enziminin faaliyetleriyle tutuluyordu. Karbondioksit tutularak karbonlu bileşikler, organik monomerler ve organik küçük moleküllü maddeler üretiliyordu sevgili arkadaşlar. Karbondioksit miktarının artması veya oranın yoğunluğunun artması bir yere kadar fotosentezini artırıyor. Bir yerden sonra yine diğer sınırlayıcı etkenler devreye girdiği için sabitleniyor. Burada belirtmek istediğim bir şey var. Sorularda, deney sorularında baryum, kalsiyum, sodyum ve potasyumun OH'lı bileşikleri, işte baryum hidroksit, kalsiyum hidroksit, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi bileşikler karbondioksit tutucudur. Onların bulunduğu ortamlarda karbondioksit tutulacağı için karbondioksit azalır. Bu yüzden fotosentez hızı düşer. Bu tarz sorularda bu bacanağın, bacanak diye aklınıza kalsın. Bacanağın OH'lı bileşiklerini gördüğünüzde ortamda karbondioksit azaltın. Fotosentez hızını otomatik olarak azaltın sevgili arkadaşlar. Klorofil miktarına geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar optimum koşullarda, yani diğer bütün etkenler yeterli ise klorofil miktarı arttıkça fotosentez hızı artar sevgili arkadaşlar. Kural olarak bu. Yaprak genişliği çok olan bitkilerde kloroplast sayısı çok olacağı için fotosentez hızı artar. Dolayısıyla kloroplast sayısı arttıkça fotosentez hızı artar. Yine arkadaşlar stoma sayısı arttıkça fotosentez hızı artar sevgili arkadaşlar. Bu gibi genellemeleri yapabiliriz. Klorofil miktarı daha çok çevresel değil, daha çok arkadaşlar genetik faktörlerdendir.
Sıcaklığa geldik. Sıcaklık fotosentezini elbette etkileyecek. Çünkü fotosentezde birçok enzim görevi oluyor. Enzimler de sıcak değişimlerinden etkileniyor sevgili arkadaşlar. Enzimlerin en iyi görev yaptığı sıcaklığa biz optimum sıcaklık diyoruz. Optimum sıcaklığın altı ve optimum sıcaklığın üstü sevgili arkadaşlar reaksiyon çalışma hızını yavaşlatabilir veya reaksiyonu belli bir sıcaklıktan sonra durdurabilir sevgili arkadaşlar. İşte optimum sıcaklığa kadar olan artışlar fotosentezi hızlandırırken optimum sıcaklıktan sonraki artışlar enzimlerin yapısını bozacağı için fotosentez hızını yavaşlatabilir. Sevgili arkadaşlar, dikkat ediyorsanız yüksek ışık şiddetinde sıcaklık değişimlerinden daha çok etkilenme var. Düşük ışık şiddetinde sıcak değişimlerinden daha az etkilenme var. Bu da antiparantez, bilmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, geldik su miktarına. Sevgili arkadaşlar, su fotosentez için olmazsa olmazlardan biri. Özellikle bitkilerde, alglerde ve siyanobakterilerde hidrojen kaynağı olarak su kullanılıyor. Suyun bulunmadığı ortamda fotosentez tepkimeleri özellikle su kullanan fotosentez canlılar için gerçekleşmez. Fotosentezin ışığa bağlı tepkimelerinde su enzimler yardımıyla ayrışarak elektron ve oksijen kaynağı olur ki bu olayın adı neydi arkadaşlar? Bu olayın adı fotolizdi. Fotolizi ışık aslında parçalamıyor, enzim parçalıyor, enzimi de ışık aktifleştiriyor. Ortamdaki suyun artışı fotosentez hızını dolayısıyla arttırır. Belli bir su oranının altında enzimler çalışmayacağı için yine fotosentez durur arkadaşlar. Belli bir değerin üzerine çıktığında su oranı fotosentez hızı bundan yine etkilenmiyor, yine sabitleniyor arkadaşlar. Minerallere geldik. Mineraller de olmazsa olmaz. Özellikle demir, magnezyum, kalsiyum, potasyum, fosfor, azot ve kükürt gibi mineraller fotosentez tepkimelerinde çok önemli. Mesela magnezyum klorofilin, demir ferrodoksinin yapısında arkadaşlar. Ferrodoksindeki o ferro zaten demir demek. Yani dolayısıyla mineraller arkadaşlar fotosentez için olmazsa olmaz moleküllerdir. Bu nedenle bitkinin fotosentez hızı, dolayısıyla büyüme hızı bitkinin bulunduğu topraktaki minerallerin miktarından, oranından direkt olarak etkilenir. Burada da minimum kuralı devreye girer. En az hangi mineral varsa fotosentez hızı o kadar, bitki de o kadar büyür. Gördüğünüz gibi bakınız en az fosfor var, fosfor kadar büyümüş. En az potasyum var, potasyum kadar büyümüş. Burada hepsinin miktarı eşit olduğu için hepsi kadar büyümüş. Buna tekrar minimum kuralı diyoruz. Ortamda en az hangi mineral varsa sevgili arkadaşlar onun kadar büyüme, onun kadar fotosentez hızı mevcuttur diyoruz. Ortam pH'de enzimlerin çalışmasını etkileyeceğinden yine fotosentez hızını direkt olarak etkileyebilir